Bakın burada ne var?
Tamam. Ana.
Ne yiyorsun sen ya? Allah'ım.
Yakaladım.
Gel. Bu kaçmayı da bilmiyor.
<laughs>
Hiçbir şey bilmiyor.
O kadar küçük oluyor bunlar ya.
Hayır canım, kocaman oluyor.
Yok yok. Büyük yani, o kadar küçük değil demek istiyorum.
Hmm.
Kaçıkmış mı baksana.
Kaçmayı neyin de bilmiyor ya bu.
He?
Kaçmayı neyin bilmiyor bu.
Daha çok neymiş?
Anası ya.
He?
<laughs> Ha? Tut bakalım enişte. Ay kaçma. Gel.